Arkadaşlar inanmıyorum. Şu anda gidiyorum Cesur ve Yakup'u okuldan almaya. Kar yağıyor. Benim acele acele hemen gitmem lazım. Çok üşüdüm. Atkılarını götüreyim de. Ay hava çok soğuk. Bir an önce gideyim. İnşallah kar yağar da hafta sonu okul yok. Çocuklarla kar oynarız dışarıda. Çocuklar dışarıda ıslandım. Koşa koşa gideyim de Yakup'u alayım. Bakayım kapı açıldı mı? Eyvah eyvah. Koştur koştur yol da bitmiyor. Ne yapacağız artık bilmiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone de olmayı unutmayın. Hadi gel Yakup.
Anne al çarpı.
Atkını tak, atkını tak, seni bekliyorum.
Çarpı.
Evlerini ver de ıslanmasın. Niye dosyana koymadın sen? Hadi dosyana koyalım.
Arkadaşlar bugün yediyi öğrendim.
Evet arkadaşlar, Yakup yedi rakamını öğrenmiş. İnşallah kar yağar oynarız. Şimdi Yakup hadi gidiyoruz. Eylül sen ne yaptın okulda bugün? yedi rakamını mı öğrendiniz?
İyiydim.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi Cesur geldi. Cesur atkını takıyorsun, al bakalım. Hadi buz gibi oldum sizi bekleye bekleye. Beni de beklemiyor Cesur şimdi. Arkadaşlar bu Hamza'yla ne yapacağız biz Hamza?
Ne?
Her gün niye fermuarını açık? Hemen kapatıyorsun çabuk. Ya bir sürü öğrenci alıyorum, başıma bela oldular. Hadi Yakup da aşağıda bizi bekliyor, çabuk.
Allah
Yakup okulda ne öğrenmiştin bugün?
söylemeyeceğim.
Söyle söyle. Söyle bakalım.
Hiçbir şey öğrenmedim.
Arkadaşlar bugün yedi rakamını öğrenmiş. Şimdi eve gideceğiz, bakacağız Yakup'un bugünkü ödevleri ne? Baksanıza arkadaşlar, dozer burayı yıkmıştı birkaç gün önce.
Atlayayım.
Gördünüz mü?
Atlayayım.
Hayır, çok tehlikeli. Buraya yeni yeni kocaman evler dikecekler Yakup. Gördünüz mü?
Bir tane o evi de yıkacaklar.
Dozer buraya girdi, her yeri yıktı. Hadi gel.
Neredeyse, neredeyse o evi de yıkacaklar.
Evet hadi gel, ben çok üşüdüm sizi beklerken. Eve gidiyoruz şimdi, tamam mı? Direkt eve.
Asu. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Popit çikolata yapacağım.
Arkadaşlar Yakup'la sizi çok seviyoruz ama ne yapıyoruz? Önce kanalımıza abone oluyoruz değil mi? Ve videomuzu beğeniyoruz. Şu görmüş olduğunuz popit var ya arkadaşlar, Yakup'la beraber markete gideceğiz. Yakup bir sürü çikolata alacağız. Çikolataları ne yapacağız?
Buna koyacağız, buzluğa atacağız.
Evet, önce eriteceğiz. Önce eriteceğiz. Üzerine dökeceğiz.
Hayır, önce bonibonları koyacağız, sonra çikolatayı dökeceğiz.
Aa, bonibon koyalım mı? Bonibonsuz da yapabiliriz.
Bonibon, bonibonlu yap.
Ama ne yapacağız o zaman? Önce gidip o çikolatalı bonibonların alışverişini yapmamız lazım. Bir sürü bonibon alacağız arkadaşlar. Sonra çikolataları eriteceğiz. Tek tek böyle bonibonları dizeceğiz değil mi Yakup? Erittiğimiz çikolatayı da arkadaşlar üzerine dökeceğiz ve ne yapıyoruz sonunda? Buzluğa koyup donduruyoruz. Çok güzel böyle şekli çıkıyor değil mi?
Buzluğa koyuyoruz, donuyor ve bir bardak yapıyoruz.
Evet, Popit'in şekli çıkıyor. Şimdi Yakup gel bakalım, ödevlerini göster arkadaşlara.
Bugün neler neler yaptın sen? Bakalım arkadaşlar da merak etmeye başladı Yakup senin neler yaptığını. Aa, dünyayı seviyorum yazıyor burada. Bunu boyayacaksın. Güneşi de güzel boya, tamam mı? Taşırma. Bu etrafında bak hayvanlar var Yakup. Sen bir dakika hemen çekme. Bir dakika. Bak etrafında hayvanlar var Yakup.
Burada bir şey var. Bu ne?
Şu neymiş? Ee, bunun ne olduğunu tam bilmiyorum.
Yeniden timsah. Yeniden timsah.
Evet, Yakup yedi ile timsah yapmaya çalışmış. Çok güzel olmuş Yakup.
Bunları boyamayı unuttum. Bir de bir tane.
Bunu sen okulda mı yaptın? Bunu okulda yapmış arkadaşlar. Bunu da okulda yapmış.
Bunun arkası da var. Arkası da var.
Evet, Yakup bize yolda demişti ya söylemem ne öğrendiğimi. Şimdi ne öğrendiğini öğrendik hep beraber. Yakup sen ne öğrenmişsin yedi rakamını? Bir de arkadaşlara da söylemiyor, görüyor musunuz?
Bak. Yedi.
Şimdi bu ikisini yaptın sen. O zaman ev ödevimiz bunlarmış arkadaşlar. Bakın ev ödevimiz bizim. Siz de videomuzu izlerken bir yandan ödevlerinizi de yapın.
Popit çikolata.
Popit çikolatayı sonraki videolarda çekeceğiz. Şimdi alışveriş yapmamız lazım bizim. Çünkü malzemelerimiz yok. Hemen çekemeyiz. Ama arkadaşlara onun sözünü veriyoruz. Kanalımızı takipte kalın bu yüzden. E, bildirimleri açmayı unutmayın değil mi Yakup? Bildirim tuşunu açtığınız zaman videolarımız direkt otomatikmen e, size bildirimi geliyor.
Sesi duy bak. Sesi duy. Sesi duy.
Evet, şimdi Yakup bence videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bay bay yap bakalım. Bay bay. Görüşmek üzere.
Ya ya ya.